Sınava hazırlanan 8 ve 12. sınıf öğrencilerine Çorum Belediyesi'nden anlamlı bir destek geldi. Öğrencilere destek verme ve sınavlardaki başarısına katkıda bulunmayı hedefleyen Çorum Belediyesi, 8. sınıf ve 12. sınıf öğrencilerine 8.000 adet LGS, AYT ve TYT deneme seti hediye etti. Turgut Özal Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen deneme seti teslim törenine Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın ve İl Milli Eğitim Müdürü Yakup Sarı da katıldı. Milli Eğitim Müdürü Yakup Sarı yaptığı açıklamada eğitim noktasında Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın'ın üstün desteklerini gördüklerini dile getirdi.
Sayın Başkanımızın aşkla çalışıyoruz sloganı çerçevesinde hakikaten bir yıldır Çorum'da görev yapıyorum ve eğitimin her alanında Sayın Başkanımızın üstün desteklerini gördük. Ben kendilerine huzurunda çok teşekkür ediyorum. Daha önce burada bu salonda güzel bir hizmete imza atmıştık. 250 tabletimizi teslim almıştık. Öğrencilerimize ulaştırdık. Şu anda da 4000 civarında 8. sınıf, 4000 civarında toplam 8000 adet TYT, AYT ve LGS sınavlarına yönelik deneme setlerini inşallah bugün bizlere teslim edecekler. Biz de okul müdürlerimize ve dolayısıyla en kısa zamanda öğrencilerimize bu setleri ulaştıracağız. Malumunuz 23 Mart 2020'den itibaren pandemi döneminde, pandeminin gölgesinde eğitim yapıyoruz. Bazen açtık, bazen kapattık. Özellikle 15 Şubat'ta köy okullarının, işte 1 Mart'ta da 8 ve 12. sınıfların okullara başlayacak olması ki bu hazırlığın da özellikle 8 ve 12'lere yönelik olması hakikaten takdire şayan ve Çorum'un eğitimine, Çorum'un kalitesinin artmasına, özellikle eğitim kalitesinin artmasına Sayın Başkanımızın üstün gayretleri, üstün hizmetleri var. İnşallah en kısa zamanda bu kitapçıklar, bu testler çocuklarımıza ulaştırılacak ve öğrencilerimizin Haziran ayı içerisinde girecekleri ki TYT, AYT sınav tarihleri belli oldu. LGS'de muhtemelen Haziran'ın 3. haftasında İnşallah çocuklarımıza ciddi bir katkı sunacak. Geçen sene yaptığımız LGS, YKS analizlerinde ciddi bir ivme kazandık. İnşallah bu çalışmalar, bu gayretler gerek tablet, gerek kitapçık, TYT, AYT gerekse yine geçen hafta bu salonda imzaladığımız belediyemizin de içinde bulunduğu lokomotif olan gençlik kamplarıyla inşallah Çorum'un eğitimine, Çorum'un gençliğine ve milli manevi değerlere sahip bir gençlik yetişmesine çok katkı olacak.
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın da açıklamasında Çorum'da çok güzel bir işbirliği yakaladıklarını belirtti. Öğrencilerin yanlarında olduğunu göstermek ve başarıya destek vermek için sınavlara girecek tüm öğrencilere ulaştırılmak üzere 8.000 adet deneme seti teslim ettiklerini açıklayan Başkan Aşkın, öğrencilerimizin başarısı bizim için büyük bir mutluluk ve gururdur dedi.
Sınava hazırlanan öğrencilerimiz var.
LGS'ye, lise giriş sınavına hazırlanan, üniversiteye hazırlanan öğrencilerimiz var. Bütün öğrencilerimiz evet evde şu anda eğitim görüyorlar büyük oranda. Yüz yüze eğitim imkanları çok sınırlı. Psikolojik olarak rahat değiller. Sokaklar istedikleri gibi onlara açık değil. Oyun alanları istedikleri gibi onlara açık değil. Böyle bir sıkıntı var. Bir de sınava girmenin stresi mutlaka bir sıkıntısı var. Biz istedik ki belediye olarak bu öğrencilerimize yine karınca kararınca da olsa, az da olsa yanlarında olduğumuzu gösterelim. Bu öğrencilerimizin başarılarının için fiili ve kavli dua ettiğimizi ve şehrimizden hem LGS'de hem de üniversite hazırlık anlamında AYT ve TYT'de başarılı olan her bir çocuk kendi çocuğumuz gibi mutlu olacağımızı onlara bizzat gösterelim istedik. Arkadaşlarımızla beraber bu dönemde ne yaparsak bu 8. ve 12. sınıflara güzel bir iş yapmış olur diye istişare ettiğimizde, Milli Eğitimle de istişare ettiğimizde en güzelinin bunlara deneme sınavları seti hediyesi olacağı bize ifade edildi. Ve kısa süre içerisinde Kültür Müdürlüğümüzdeki arkadaşlarımız, yine başkan yardımcımız, ilgili arkadaşlarımız süreci yönettiler ve şu an elimizde set halinde hem LGS'ye girecek öğrencilerimiz ki bunların sayısı merkezde 4050 kişi. Yine AYT ve TYT'ye girecek tüm öğrencilerimiz, 12. sınıflarımızın toplam sayısı ise 4100 kişi, toplamda 8150 kişi ediyor. Hiçbirisini ayırmadan merkez ilçemizde, merkezimizde, bizim sorumluluk alanımızda, Çorum Belediyesi'nin sorumluluk alanında ne kadar 8. sınıf varsa tamamına, ne kadar TYT ve AYT'ye girecek son sınıf 12. sınıf öğrencisi varsa tamamına, yani toplamda 8100 deneme setini biz bugünkü bu törenle Milli Eğitim Müdürlüğümüze teslim ediyoruz. Burada tabii okul idarelerimize çok önemli görevler düşüyor. Bunu öğrenciye mi verecekler yoksa ortak bir sınav mı yapacaklar okulda? Nasıl takdir edeceklerse, nasıl uygun göreceklerse bundan sonrası kısmı Milli Eğitim camiamıza, idarecilerimize ait en güzel şekilde bu törenin neticesinde bu deneme sınavlarımızın tam yerine ulaşacağını. İnşallah umarız ki bu sınavlarla her bir öğrencimiz bir tane net fazla yapsa, iki tane net fazla yapsa bizim için gerçekten çok büyük bir mutluluk, büyük bir gurur vesilesi olur ve amacına da ulaşmış olur. İnşallah da öyle olur diyelim ve bu törenimizin, bu buluşmamızın hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz edelim.
Başkan Aşkın gençlere ve öğrencilere yönelik projesi ve hayalleri olanlara her zaman destek vermeye hazır olduklarını da sözlerine ekledi.
Buradan yine açıkça çağrıda bulunayım. Sık sık bu çağrıyı yapıyorum. Gençlerle, çocuklarla, öğrencilerle ilgili projesi olanlar, hayalleri olanlar eğer o projelerine, o hayallerine bize ortak ederlerse biz elimizden gelen her türlü desteği vermeye her zaman hazırız.
Mesela heyecan duyduğum ve birkaç haftada bir mutlaka takip için gittiğim bu Gençlik Obası var. Murat Bey de burada. Gençlik Obası inşallah birkaç aya kadar bitmiş olacak. Türkiye'de ilk örnek olacak. Biten ilk örnek olacak inşallah. Ve orada biz kitap kampları, yatılı kamplar, gündüzlü kamplar tüm okullarımıza, tüm gençlerimize buralar hizmet edecek inşallah. Onun da heyecanını bir an önce bitmesini ve orada kamp ateşinin etrafında yine türkülerimizi söylememizi, şarkılarımızı gençlerimize söylememizi, geleceğe dair hedeflerimizi, umutlarımızı, heyecanımızı paylaşmayı dört gözle bekliyorum.